Şey oldu. Çok güzel videoyu çekmiştim ama kamera olmadığı için, telefonum da biraz eski olduğu için yeterli gelmedi. Eğer video yeterli gelirse aileme nasıl açıldığım ve kendimi nasıl keşfettiğim ikisini bir arada yapacağım. Video yeterli gelmezse aileme nasıl açıldığımı anlatıp ilerleyen zamanlarda diğer kendimi nasıl keşfettiğimle ilgili videoyu atarım. Evet. Anneme, öncelikle annemden başlayalım. Önce suyumuzu içelim. Evet. Ay düşüyordu. Sakin ol ya. <laughs> Evet. Başlayabilirim. <laughs> Başlayamıyorum. Neyse. Ben Aydın Nazilli'de yaşıyorum ve buradaki birçok yani psikiyatristinden sıra aldım ve görüştüm. Hatta Nazilli Devlet Hastanesi'ndeki psikiyatriden yani WhatsApp numarasından sıra almışlığım bile var yani. Nasıl yani şu yani görüşme yapmak istiyorum diyor. Tamam yarın gel sıra al gel yapıyor. Biz de böyle konuşuyoruz yani. Buradaki öyleydi. Sonra ADÜ'ye gittim işte. Ben o sıra ADÜ'deydim. Yani Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi olarak biliniyor yani bilmeyenler için söyleyeyim. Dedim ben dedim trans, yani iki bin on beş iki bin on altı yıllarında oluyor bu arada. Dedim ben bir trans erkeğim ve bununla ilgili bilgi alıp sürece girmek istiyorum. Burada öyle bir şey var mı? Dediler sen dedi gel benimle dedi. Kadın beni aldı. Annem var. Çıktık üst kata. Prof Pelin, Prof bir şey Karakoç'tu bak onun soyadı. Ne tesadüf ki. Neyse üst kata işte odasına gittik. Dedi ki bunu dedi annene söylemen gerekiyor. Dedim ben buna hazır değilim. Daha on beş on altı yaşındayım, ben bunu anneme söyleyemem. O zaman biz söyleyelim diyorlar. Mantıken düşününce böyle bir şeyi anneniz ya da babanız, aileniz bir başkasına duyması daha çok koyar. Yani benim çocuğum öyle olsa yani koymaz bana ama ondan öğrenmek istemem. Çocuğumdan öğrenmek isterdim. Ben de böyle düşünerekten hayır dedim ve zorla ağlayarak ben söyledim. Benim bu haberim yoktu. Yani annem anlattı bana bunu. Gittim işte annemin yanına, kapıdan çıktım ağlayarak. Anne dedim bir şey söyleyeceğim. Ben trans erkeğim ve bununla ilgili sürece girmek istiyorum, bilgin olsun. Annem dondu kaldı. Hiçbir şey yok.
Sonra geldik şeye, e, Aydın'dan Naz eve doğru. Bizim sokak arasında bir tane teyze, sağ ol teyze. Ee, bu da gölge bu arada, hiçbir şeyim yok orada. Bu teyzemiz anneme demiş ki, dedi ki yani maşallah dedi, oğlan ne kadar büyümüş dedi. Tabii annem olayı daha yeni öğrendi. Bunu da üstüne öğrenince biraz koydu. Bunu bana anlattı. Benim dedi beynine vurulduğum gibi an gibi oldu o an dedi hiç yani. Ama şimdilerde daha iyiyiz gibiyiz yani az çok. Pek belli etmiyoruz, pek açmıyoruz bu konuyu ama yine de destekçim, çok teşekkür ederim ona. Ve de şey şöyle şöyle arkadaşlarımın yanında bana, arkadaşlarım annemin yanında diyeyim daha doğrusu, Meriç diyemiyor. Diyemez. Çünkü onun adı Meriç değil olarak görüyor annem. Bu konuda biraz böyle mi göstereyim, böyle oluyor. O yüzden böyle olamıyor. Bu konuda biraz anlaşamıyoruz ama olsun. Yani bundan zamanla bekleyin. Hemen size kimliğindeki ismini, yani ben hoşluk bulmuyorum. Mesela marketteyiz. X diyeyim kendi ismime. X buraya gelir misin? X şunu yapalım mı? Gibisinden söylediğinde hoşuma gitmiyor açıkçası. Çünkü bakıyorlar tamamıyla erkek yani işte göğsü yok olarak görünüyor. Saçı kısa olarak görünüyor. Ondan pek şey olmuyor. Böyle annemle böyle olduk. Ama şimdi mesela akrabalar gördü, senin kızın yok muydu? Aha bu diyor. E bu oğlan diyorlar. Onu tarzı öyle diyor. Geçiştiriyoruz yani biz böyle. Bunu böyle hallediyoruz. Sıra geldi. Sanırım video bitecek ama neyse. Babama. Babamda da şöyle oldu. Babamın hayatı çok rahat yani böyle. Yine bir Aydın'da özel bir doktordaydık. O, o sıra aile psikiyatristi olarak aile şey için gitmiştik ama benim özel hayatımda konuşulmuş. Demiş ki doktor, senin demiş çocuğun transseksüel. Böyle doktor hani babama açılmış falan. Babam bana bilmezlik yaptı. Daha doktordan öğrendim babam biliyor diye. Dedim eyvallah. Yani babamın pek umurunda olmuyor. Yani babamla berbere de gidiyorum. Erkek kıyafet yerine gidiyorum. Yani hiç şey değil. Allah razı olsun ondan da yani. Abime gelince abimle acaba. <laughs> Abimden çok korktum arkadaşlar gerçekten de. Hani öyle böyle değil yani. Dedim dedim sıçtık, ben bunu nasıl söyleyeceğim? Ama Allah'tan ben söylemeden o söyledi. Gel dedi sen dedi bir şey konuşacağız dedi. Aa, sıçtın ha Meriç. İşte sonra çıktık geldik buraya. Odama yani. Sonra dedi ben dedi senin ne olduğunu biliyorum dedi. Dedim abi ben neyim? Ben bir insanım, ben neyim? Dedi sen dedi transseksüel yani trans erkeksin dedi. Ben böyle döndüm.
Peki. Nereden anladın dedim. Ya belli oluyor zaten dedi. Hani göğsünün sarışından, saçının şeyinden bilmem nesinden yani belli oluyor yani dedi. Bunu dedi beraber atlatacağız. Her türlü zor bir süreç bizi bekliyor falan filan dedi. Bu şekilde oldu yani benim sürecim. Yani aileme açılma sürem. Yani zamanı bırakın. Yani zamanla her şey oluyor yani. Bak. Hiçbirinde ben söylemedim. Bir tane anam da söyledim. Onu da zorla söyledim yani. O yüzden ki Rüzgar Erkoçlar bile, bunu İzmir'deki bir psikiyatrım söylemişti arkadaşlar. Rüzgar Erkoçlar ameliyata girmeden bir saat önce mi bir gün önce mi ne ona tam hatırlamıyorum. Annesine söylemiş ben ameliyat olacağım diye. Biz anasını satam. Ağzımı bozduruyorlar benim. Kaç gün, kaç ay, kaç senesinden öncesini söylettiriyorlar bana. O yüzden bekleyin yani şey yapmayın. Tamam bu çok zor bir şey ama sabredin. Kendiniz için sabredin. Daha iyi şeyler olabilmesi için. Çünkü görüyoruz yani nelerle karşılaşacağımızı. O yüzden biraz dindirmeye çalışalım bu konuyu. İçimizde yaşamaya devam edelim. Elbet bizim de kapılarımız açılacak. Ekstra bir sorusu olan varsa buraya yazabilir yorumlara. Onun haricinde benlik bu kadar bu konuyla ilgili. Şimdi diğer videoyu çekeceğim. Ne kadar yeterse artık. Kendimi keşfetişimle. Yorum yazmayı, abone olmayı, beni beğenmeyi, yorum yapın yani bir şeyler. Beni desteklerseniz sevinirim ki daha çok çoğalalım, daha fazla ses duyuralım her konuda yani. Ben buraya yemek videosu bile atarım. Transseksüel, ben doğal bir video yani kanalı bu. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendirebilmişimdir. Yani tek diyeceğim sabredin. Gerçekten sabretmekten başka hiçbir şey gelmiyor elimizden. Bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve görüşürüz.